Hakikaten Cumhuriyet rejimi yapmıyor. Cumhuriyet halkın iradesine saygı göstermek demektir. Ama siz o partiyi kapat, bu partiyi kapat, onu sürgüne gönder, bunu cezaevine gönder, öbürünün kafasına vur. Cumhuriyet, nasıl cumhuriyet bu?
Çok doğru yaptılar.
Şimdi beyefendi bir dakika.
Onları yapmasalar da FETÖ'cüler şimdi Türkiye'de hala hükümrandı.
Bir dakika, bir dakika. Ya sizin FETÖ'den başka şarkınız yok zaten.
Bir dakika. Kenan Bey şöyle
Yani
Evet.
anlaşalım mı?
irtica sizin
Şöyle
Efendim tamam
temsil ettiğiniz irtica.
anlaşalım mı?
öyle olsun. Son cümleyi söyleyeyim ben.
Evet.
Buyurun son cümleyi söyleyin, ben de söyleyeceğim.
Son cümleyi söyleyeyim.
Size fırsat tanımadı ve sizin başınızı ezdi.
Son cümleyi söyleyeyim. Ya iyi ki fırsat tanımadınız.
Çok iyi yaptılar.
<laughs> Tamam öyle olsun.
Tabii tanımayacağız. Gene tanımayacağız. Onu iyi bilin.
Bir daha düşersiniz 28 Şubat'ları bulursanız sokaklara.
Hayır hayır.
Orada söylersiniz 1000 yıl sürecek diye.
Siz Atatürk'le hesaplaşmaya kalkanlar hep altta kalır.
O zaman bak cevabı alırsınız Doğu Bey. Doğu Bey bak bir daha Tayyip Erdoğan siyasi af filan çıkartmaz.
Bak bu ülkede sizin gibi Atatürk'le
Sizin için cezaevinden çıkamazsınız ona göre.
Tayyip Erdoğanlar bizim tarafta olur.
Öyle 1000 yıl, 1000 yıl filan sürmez o 28 Şubatlar.
Siz kaybediyorsunuz. Bak hapiste sizin arkadaşlarınız.
Benim arkadaşım falan yok.
Şu anda senin bütün arkadaşların, senin bağlandığın bütün tarikat, cemaat hapiste şu an.
Benim hiç arkadaşım yok. Tanımıyorum. Hiç. Hangisi? Hangisi?
Bir dakika,
FETÖ. <laughs>
Hangisi?
şahsileştirmeyin.
FETÖ.
Hangisi?